Selam, nasılsın? Ben Peri. Bugün konumuz Anant Ambani'nin düğünü ve kıyafetleri. Öncelikle tanımayanlar için söyleyeyim. Anant Ambani Asya'nın en zengin insanlarından olan Mukesh Ambani'nin oğludur. Şimdiden şunu da eklemek istiyorum. Telaffuzlarım için kusura bakmayın. Düzeltmeye çalıştığım kadarıyla düzeltiyorum. Ama eğer yanlışsa da şimdiden kusura bakmayın. Konumuz onların düğünleri olduğu için kısaca Radhika Merchant'ı da tanıtayım. Radhika Hindistan'ın öne gelen bir ilaç şirketinin kızları. Yaklaşık bir düğün 4 ay sürdü ve yani az çok aslında devam ediyor da işte son olarak geçen hafta düğünleri bitmiş oldu. Geçen cuma veya pazar günü. Şunu da söyleyeyim. Bu düğünde kesinlikle Justin Bieber, Rihanna, Katy Perry, onun dışında The Backstreet Boys vesaire herkes katıldı neredeyse. Ve birçok kişi de sahne aldı. Aslında bu biraz daha Radhika ve daha çok kadınlar üzerinde kıyafetleri yorumlayacağım. Şöyle söyleyeyim, aslında bunların düğün öncesi hafta sonu denilen bir 3 günlük bir düğün şeyleri vardı. Düğün öncesi hafta sonu gibi bir şey vardı. Onlara çok durmayacağım. Asıl düğünlerindeki kıyafetlerden konuşacağız ama daha nereden aldıklarını vesaire resimlerini koyarak biraz da düğün öncesi hafta sonunu açıklamış olurum. Aslında bu düğün öncesi hafta sonunda Nita Mukesh Ambani, yani Anant Ambani'nin annesi Hintli tasarımcı Manish Malhotra ile anlaştı. Yani daha çok onun kıyafetleri üzerinden gideceğiz zaten. Radhika ilk gece, yani düğün öncesi hafta sonlarındaki ilk gece Versace'den bir kıyafet giydi. Anant ise Dolce ve Gabbana'dan bir kıyafet giydi. Ama gecenin ilerleyen saatlerinde Radhika Rihanna'nın sahneye çıkarken giydiği aşiş elbisesini giydi. İkinci gün ise Radhika Bollywood yıldızlarıyla tanınan Malhotra'nın tasarladığı bir kıyafeti giydi. Bunların telaffuzları gerçekten çok zor. Ondan dolayı tekrardan kusura bakmayın. İlk bakışta yani bu kıyafeti normal görünse de aslında çok fazla Hint geleneğini, Hint tasarımlarını vesaire koruyordu. Aynı zamanda da modern bir görüntü sağlıyordu. İlk bakışta aslında çok karmaşık görünse de aslında bu çok fazla hem Hint görünümü sağlıyor hem de modern bir görüntü sağlıyor. Aynı zamanda soğuk maviye karşı altın ve gümüşün kontrastını oluşturmak için omuzların etrafına bir örtü ekleyerek modern bir görüntü eklemiştir. Radhika gecenin ikinci elbisesi için gene Malhotra'yı tercih etti. Pazar günü, yani son gün içinde Radhika Tarun Tahiliani imzalı konsept bir sarı giydi. Aslında Radhika'nın amacı şu, hem Hint gelenekleri koruyup hem de modern bir kıyafet giymek. Aslında bütün hedefi buydu yani, hem gelinlikleri üzerinde hem de giydiği kıyafetler üzerinde. Şimdi gelelim asıl kıyafetlerimize, yani düğün gününe. Birazcık Radhika'nın gelinliklerinden bahsetmek istiyorum. Radhika'nın ilk kıyafeti olan Abu Jani Sandeep Khosla imzalı muhteşem bir Geleneksel bir Hint gömleğiydi. Bunların okunuşları gerçekten inanılmaz bir şekilde zor. Ondan dolayı birazcık karıştırıyor olabilirim. Aslında bu kıyafet beyaz ve kırmızı renk paletinden tasarlandı. Ve başlığının 5 metrelik izi vardı. Bu elbise tamamen el işlemeli ve taşlar, payetlerle süslenmişti. Aslında bu elbiseye baktığımızda yeşil zümrütlü takılar çok fazla öne çıkıyor ve güzel bir görüntü sağlıyor. İkinci gelinliği ise tamamen özel ve benzersizdi. Ve bu gelinlik Hintli bir heykeltıraşla tasarlanıp yapıldı. Elbisede kullanılan semboller Hint kültüründen insanlık, güzellik, şans gibi farklı anlamlara geliyor. Ve çeşitli hayvanlara da yer veriliyor. Ayrıca bu gelinlik gelin ve damadın özel bir bağını da temsil ediyormuş. Nita Ambani ise oğlunun düğününde ilk gece Abujani Sandep Khosla tasarımlı bir gömlek giydi. Bu elbise Hindistan'ın kültürel mirasını bize paylaşıyor. Renk paleti aslında biraz daha şeftali tonlarında, fıstık yeşili ve allık pembesi gibi bir renk paleti. Ayrıca görünümde gördüğümüz bluz altın ve gümüş işlemeler ve Swarovski kristalleriyle <laughs> süslenmiş. Ve bu elbiseyi yapmak 40 gün sürmüş. Yani gerçekten inanılmaz, 40 gün boyunca bu elbiseyi yapmışlar. Isha Ambani ise, inşallah böyle okunuyordur. Ya dediğim gibi araştırdım ama asla bulamadım bunların okunuşlarını. Isha Ambani yani damadın kardeşi gerçekten çok güzel giyinmişti. Benim favorilerimin arasındaydı gerçekten. Kendisi yani Isha Ambani gene Abujani Sandep Khosla'dan pastel renk paleti seçmiş. Bu elbise en narin ve yoğun nakış türüyle ve çok sayıda Swarovski kristalleriyle süslenmiş. İkinci elbisesi ise ünlü tasarımcı Manish Malhotra'dandı. Bu elbise kırmızı çiçekler ve zarı işlemeler gibi bitkisel motiflerle süslenmiş. Ve bu gömleğin adı Aşk Bahçesi'ymiş. Yani aslında çok hoş ve çok anlamlıydı bence. Ve bence kesinlikle en güzelleri arasında Isha Ambani vardı. Veya Isa Ambani. Gerçekten asla bulamadım okunuşlarını. Ve umarım doğru söylüyorumdur. Videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu video aslında daha çok uzun olabilirdi. Çünkü gerçekten katılan bir sürü ünlü var ve onlar hakkında da konuşabiliriz. Ama ben daha çok aile birey